Aha. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize Allah'tan sağlık, sıhhat diliyorum. Ee, arkadaşlar kanalıma gelip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, şimdi bu güzel kuşları paylaşmak istedim sizinle. Ee, şimdi gelinim size e, bu kuşların, papağanların e, özelliklerini anlatacak. Gelinim Fulya yanımda.
Hı. Merhabalar arkadaşlar, herkese öncelikle size cennet papağanının genel özelliklerinden şöyle bildiğim kadarıyla bahsetmek istiyorum. Genellikle cennet papağanı Orta Afrika'ya özgü kuşlardır. Küçük papağan türleri arasında en yer alırlar genellikle. Bunların konuşturulmaları pek mümkün değildir ama fazlaca öten gürültülü kuşlardandır bunlar genellikle. Çok zeki canlılardır. Tek eşli yaşarlar. Eşlerine çok bağlıdırlar. Mesela hani biz bu kuşları birbirinden ayırırsak kuşlar ölebilir. Birbirinden ayrılmıyorlar. Neşeli, yaramaz ve hareketli hayvanlardır genellikle. Çok ilgiyi seven hayvanlardır. Yüksek ve ani seslerden huzursuz olurlar. Yani her kuş gibi. Ee, genellikle bu e, kuş türleri banyo yapmaya bayılırlar. Ee, hassas ve sosyal hayvanlar olduğu için ilgi ve sevgiyi çok severler. Hani genellikle kuşlar öyledir zaten, muhabbet kuşları gibi. Sahiplerine çabucak bağlanırlar. Henüz e, bizim kuşlarımız daha e, bize alışamadı ama alışacak inşallah. E, şimdi kadar hani bildiklerim bunlar. Ama bunların şimdi hangisi dişi hangisi erkek olduğunu pek bilin, yani bilinmiyormuş genellikle. Ama biri dişi biri erkekmiş yani bunların. Genellikle haftada dört yumurta veriyorlar. Ama biz daha şu an hiç almadık. Biz de e, yurt dışından geldi zaten bu kuşlar da bize. Bu şekilde hani bildiğim kadarıyla bu şekilde. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, gelinime teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, torunumun kuşları, papağanları çok seviyor. Oğluma hediye gelmiş bu papağanlar. Ee, böyle ben de sizlerle sonradan aklıma geldi paylaşmak. Böyle sizlerle biraz paylaşmak istedim. Çok tatlılar. Şimdi şu an biraz hava kararıyor ama renkleri o kadar şahane tatlı bir mavi ki e, çok güzel bir e, turkuaz mavi gibi böyle harika yani. E, biraz e, sonradan aklıma geldiği için güneş gitti tabii ki, hava kararıyor. O yüzden biraz e, tam net çıkmıyor. Kusura bakmayın ama yine de sizlerle paylaşmak istedim. Fulya'cığım, yurt dışında oluyormuş dedin değil mi bu papağanlar genellikle?
Evet evet, yurt dışı. Genellikle Orta Afrika'ya özgü kuşlar.
Hmm, ama harikalar.
Hani evet, kesinlikle.
Çok güzeller.
Çok güzeller.
Değil mi?
Göz yavru, evet evet.
Yavruları da olacak bunların.
Zaten e, mesela haftada dört yumurta veriyormuş ama genellikle yumurtalarını kendileri yiyorlarmış.
Hı hı. Hı hı. Ha.
Hani e, ortamı daha sıcak tutmak gerekiyormuş hani e, İşte yavrularını vermesi için.
Hı hı.
Bu şekilde hani bildiğim kadarıyla işte banyo yapmayı çok seviyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Suyu çok seviyorlar.
Çok tatlılar.
Bu şekilde eşiyle birlikte yaşıyorlar.
Hı hı. İlgilenmek gerekiyor tabii.
Evet. Hani kafesini değiştirelim dedik hani ama e, hediye veren kişi hani değiştirmememizi söyledi.
Yavrusu olana kadar sonra e, değiştirecekler.
Yavrusu olana kadar değiştirmeyin dedi.
Daha büyük kafes alacaksınız.
Evet. Daha büyük bir kafes alacağız.
Bu da büyük, bayağı büyük bir kafes.
Aynen. Bu şekilde yani.
Aha, çok güzeller, harikalar.
Hı hı. Evet. Çok güzeller. Gözleri bayağı büyük.
Ee, gagaları falan böyle pembe, e, turkuaz mavi.
Evet. Şöyle yuvaları var.
Aha, evet.
Burada yumurtluyorlar genellikle.
Aha, evet.
Böyle yapınca çıkıyorlar.
Aha, evet.
Oğlum öğrenmiş burayı, sürekli açıyor çıkın diyor hani.
Aha, aha, evet. Burada böyle yuvaları var arkadaşlar.
Evet.
Böyle hemen içine giriyorlar, çıkıyorlar böyle yuvalarına.
Aynen. Genellikle çekirdekle besleniyorlar. Hani evet, çekirdek yiyorlar.
Ha, hı, başka? Başka?
Yulaf yiyorlar.
Ha, aha, aha,
Çekirdek bu şekilde hani. Yani konuşturulmuyor. Yani konuşmuyorlar. Yani muhabbet kuşu veya diğer papağan gibi değiller.
aha, aha.
Konuşmuyorlar.
Ama çok güzel ötüyorlar.
Evet, çok güzel ötüyorlar.
Evet.
Eşlerine çok bağlılar.
Aha.
Hı.
Gerçekten çok hani e, belli böyle birbiri, birbirleriyle iyi anlaşıyorlar yani.
Evet. Evet. Evet, evet.
Canım benim çok tatlılar ya.
Aynen. Şimdi kuşun birini alsak, dışarıya çıkarsak içindeki eşi bağırıyor hani.
Ha.
Zarar vereceğiz zannediyor herhalde.
Hı hı.
İşte hemen geri verin dermiş gibi e, sürekli böyle ötüyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hani durmuyor kafesin içinde, çırpınıyor.
Onlar da tabii ki canlı değil mi?
Evet evet, hissediyorlar.
Hissediyorlar. Ayrıldıklarını hissediyorlar.
Evet evet, kesinlikle.
Canım ya çok sevdim, çok beğendim.
Evet, çok tatlılar.
Evet.
Cici kuş.
Allah'ım ya.
<laughs> Gel. Ay, korktular. Sesten çok korkuyorlar.
Bir de şimdi yer değiştiği için
Evet evet.
ondan.
Hmm, Cennet papağanı.
Cennet papağanı. Başka ismi var mı acaba Fulya'cığım?
Evet. Başka ismi bakalım.
Allah'ım tatlılar ya. Çok tatlılar. Arkadaşlar çok beğendim. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok da güzel böyle ötüyorlar.
Genellikle cennet papağanları yeşil yapraklı sebzeler de tüketirlermiş.
Hı hı. Evet.
Meyveleri de severler.
Evet. Çok tatlılar Allah'ım. Evet. Hı hı.
Mısır, yulaf, kabak çekirdeği, ay çekirdeği bunları çok seviyorlarmış.
Hı hı. Hı hı.
Taneli şeyleri seviyorlar bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Süpersiniz kuşlar. Süpersiniz. Allah'ım ya.
Köpeklerin seslerinden korktular herhalde. Dışarıda köpekler havlıyor o yüzden.
Olabilir. Evet, olabilir. Şimdi yabancılık çekiyorlar buraya geldikleri için.
Hı hı.
Kendi evlerindeydi arkadaşlar. Bize geldiler. Gelirken de getirdiler. O yüzden böyle biraz yabancılık çektiler galiba.
Evet. Aynen. Cennet papağanı genellikle taklit etmeyi de çok severler. Mesela kapı zilini hani böyle hı hı, ıslık ya da kapı zilini taklit ederler.
Ha, evet. Hı hı.
Taklit etme yetenekleri e, yüksek yani.
Hı hı. Evet, biraz önce de çok güzel öttüler yani.
Evet, evet, evet taklit ediyorlar.
Çok güzel ötüyorlar böyle. Harika.
Yani dediğim gibi en küçük papağan türü.
Hı hı.
Yani papağanların en küçük türü cennet papağanı.
Hmm. Ha, bunlar fazla fazla büyümüyorlar değil mi?
Fazla büyümüyorlar.
Hı hı.
En küçük bu şekilde. Yani sekiz santimle on bir santim arası genellikle oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Çok tatlılar. İnşallah arkadaşlar eğer yumurtası olur da çoğalırlarsa yavrusunu da sizlerle paylaşırım.
Evet. Genellikle uçmayı çok seviyorlar. Biz evde açıyoruz kafesi, uçuyorlar hani.
Hmm. Hı hı. Evet. Hı hı.
Seviyorlar genellikle uçmayı.
Hı hı.
Zaten kuşlar sever yani.
Hı hı. Değil mi? Onlarla da ilgilenmek gerekiyor.
Tabii ilgilenmek gerekiyor.
Yani uçmaya ihtiyaçları var böyle.
Evet, kesinlikle.
Değişikliğe ihtiyaçları var. İyi ediyorsunuz tatlım, iyi ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Onlar da canlı yani.
Hı hı.
Ay tatlım benim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. İzledi. Ha, ötüyor bakın.
Evet.
Bakın nasıl güzel ötüyor.
Evet.
İzlediğiniz için, kanalıma destek olduğu, olduğunuz için, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ediyorum. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Öyle arkadaşlar. Allah razı olsun diyorum.
Hı hı.
Sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Gele, gelinimle, <laughs> gelinimle.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Ay.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.
Evet. <laughs> Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hı.
Bu tatlışları gösterelim böyle yakından iyice. Şöyle. Ay, ay Allah'ım gözlerine falan böyle şunlara bak. Nasıl da güzel duruyorlar ya.
Evet, evet.
Ama anlaştıkları ne kadar da belli.
Evet. Çok seviyorlar birbirlerini. Öpüyorlar birbirlerini böyle.
Evet, <laughs> evet gerçekten.
Hı hı. Çok seviyorlar.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.